Sayın Yılmaz.
iki bin yirmi iki yılı içinde Düzce'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul yapımı ve onarımı için ayrılan yatırım tutarı on sekiz milyon dört yüz seksen altı bin Türk Lirası olarak belirlenmiştir. Düzce'de on sekiz okulumuzda ikili eğitim öğretim yapılmaktadır. İkili eğitim sistemi Milli Eğitim Bakanlığı'nın da tasvip etmediği bir sistemdir. Düzce'de bir an önce tekli eğitime geçilebilmesi için yapımı devam eden okulların haricinde en az on adet yeni okul yapılması gerekmektedir. Ancak iki bin yirmi iki yılı için ayrılan bu ödenekle okulların yapılması bir yana mevcut okulların tamirinin yapılması bile zor görülmektedir. Düzcelilerin hak ettiği kaliteli ve modern eğitimleri alabilmeleri için ayrılan ödeneğin arttırılması gerekmektedir. Ayrıca Düzce Öğretmen Evi ekonomik ömrünü tamamlamış iptidai bir binada hizmet vermeye çalışmaktadır. Yeni öğretmen evi binası bir an önce yatırım planına alınarak ihalenin yapılması ve inşaatın başlaması gerekmektedir.